Yandaş şirketlerin kasasını dolarla, euroyla, döviz garantileriyle doldurmaya devam ediyor. Zafer Havalimanı'nda AK Parti Guinness Dünya Rekorları kitabına girecek bir zarar rekoru daha kırdı. 2024 yılının ilk 6 ayında garanti edilen giden yolcu sayısı 658.866. Gerçekleşen giden yolcu sayısı ise sadece 15.439. AK Parti'nin hata payı %97,65. Hazinenin şirkete yapacağı garanti ödemesi toplam tutarı 3 milyon 400 bin euro. Güncel kurla 120 milyon lira. Bu hata payıyla devam ederse havalimanının kamuya devredileceği 2044 yılına kadar uçak inmeyen kalkmayan, neredeyse yolcusu bulunmayan Zafer Havalimanı için hazine şirketin kasasına 208 milyon avro para koyacak. Yaparsa AK Parti yapar. Ama ne yapar? Ulaştırma Eski Bakanı Cahit Turan'ın Kuzey Marmara Otoyolu işletmesinin CEO'luğuna getirildiğini tespit ettik. Bakanlığı döneminde aynı işletmeye astronomik ve tutturulması imkansız sayılarda ilave araç geçiş garantileri verdiğini belgeledik. Sayıştay'ın 2019 yılı Karayolları Genel Müdürlüğü resmi taslak raporuna göre, ki bu rapor sansürlenerek yayınlanan rapordan bu bulgu çıkarılmıştır. Bu şirketlere Cahit Turan döneminde verilen ilave araç geçiş garanti sayısı 1 milyar 338 milyon adet araçtır. İşletmeyi oluşturan şirketler Kolin, Limak, Cengiz ve Kalyon'dur. Türkiye'deki tüm otomobiller sırayla Kuzey Marmara Otoyolu'ndan 87 kez geçseler bile bu araç geçiş garanti sayısı tutturulamıyor. Hatta dünyada 1 milyar 250 milyon adet otomobil var. Bu otomobiller de sırayla Kuzey Marmara Otoyolu'ndan geçse yine tutturulamıyor. AK Parti tarzı yap işlet devret modeliyle yapılan 8 karayolu projesinin, yani Osman Gazi Köprüsü'nün bulunduğu İzmir İstanbul Otoyolu, 3 Kuzey Marmara Otoyolu etabı, Avrasya Tüneli Menemen Çandarlı Aliağa projesi, Ankara Niğde Otoyolu ve Çanakkale Köprüsü dahil Çanakkale Malkara Otoyolu projelerini eğer devlet kendi öz kaynağıyla yapsa 22 milyar dolar ödeyecekti. Ancak yandaş müteahhitlerle yapıldığı için devletin kasasından çıkacak garanti tutarı en az 59 milyar dolar olacak.